Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu kanalına hoş geldiniz. Sonunda Ninjago resimleri 2025 Ninjago Ocak setlerinin resimleri serbestleşti. Bir tanesi hariç geriye kalan hepsi serbest oldu arkadaşlar. Ama Instagram'dan falan linklerini görmüş olabilirsiniz. Zaten çıkar çıkmaz ilk günde incelemesi gelecek setlerin. Ve bu setler hepsi 2 hafta sonra elime geçip ve yavaş yavaş incelemeleri gelecek. Sizlere dün bir canlı video yayınlamıştım. Orada biraz setlerden bahsetmiştim. Daha evvel de setlerden bahsetmiştim. Bildiğiniz gibi ben resimleri biraz önceden alabildiğim için sizlere setleri elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Ama sonunda resimler artık serbest olduğu için rahat rahat bütün setlere detaylı bakacağız, muhabbetini edeceğiz arkadaşlar. En küçük setten başlayacağım. Daha doğrusu bir tane polybag'imiz var. Onu da sonra göstereceğim. 10 euroluk Spinjitzu setlerimiz var arkadaşlar. İki tane var. Bir Kai'ın ve Sora'nın var. Önce Kai'ınkiyle başlayacağız. Gördüğünüz gibi şurada yeni bir ejderhamız var. Ve sizlere bahsetmiştim. Spinjitzu'ları şey yapabilmek için, oynayabilmemiz için yeni bir itebilme için imkanımız var. Daha evvelki setlerimizde böyle çekme imkanımız vardı. Öyle şey yapabiliyorduk. Bunu epey merak ediyorum ve incelemesini şimdiden merak ediyorum. Önemli olan ninjaların yeni helmetleri. Sizlere bahsetmiştim. Onlardan da bahsetmiştim. Ve mini figürler, hepsi yepyeni figürlerimiz var gibi gözüküyor. Dediğim gibi aynısı Sora'nın da Spinjitzu setimiz var. Onu da güzel yapmışlar. Orada da yeni şu şeyi helmeti den bahsetmiştim. Bu da yeni kötülerin şeyleri. Onların da çeşitli çeşitli setlerde de bulunuyor. Bunlar 10 euroluk setler arkadaşlar. Tahminimce 360-370 lira civarında olacak Türkiye. 400 de olabilir. Ama her yerde bulunacağı için indirimlerde de bulunacak ve direkt Ocak'ta da Türkiye'ye gelecek arkadaşlar.
En çok sorulan soru bu arkadaşlar. Bir de söylediğim gibi çift Spinjitzu setimiz var. Orada da Ras ve Arin bulunuyor. Orada küçük bir de şey yapmışlar yanına. Silah şeyi gibi veyahut da kurt tapınağının bir parçası gibi şey yapmışlar. O da çok güzel olmuş. Şeylerin renkleri daima Ninja'ya göre veyahut da Rasta bildiğiniz gibi mor renginde artık. O da güzel bir detay ve birkaç tane de parça olması güzel olarak görüyorum. Bu çiftli de 20 euro olarak geçiyor arkadaşlar. Daha sonra bir küçük robotumuz daha var. Yine bir Zane'in savaş robotu arkadaşlar. 10 euroya ben mutluyum. 3 tane mini figürümüz var. Sizlere bu mini figürden bahsetmiştim. Küçük bir robot ama 3 tane mini figürümüz var. Geçen sefer 4 mini figürümüz vardı arkadaşlar. Orada şimdi yine 3'e düşürmüşler. Yani o zayıf tarafı onu görüyorum. Robot yine küçük, yine bir Zane'in robotu. Ama 10 euroya gerçekten fena olarak görmüyorum arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Şikayetim yok. Yeniliklerden Zane'in yarış arabası. Pullback'li, gördüğünüz gibi sizlere bahsetmiştim. Yani elimden geldiği kadar yine anlatmaya çalışmıştım. 25 euroya fena görmüyorum ama parça sayısı 181 olması biraz üzücü. Ama pullback olması, yani şeyi olması güzel. Parçalar benim hoşuma gitti. Mini figür Lloyd ve bir tane de kötü lerden bir tane savaşçımız var. Ejderhacı savaşçı olarak geçiyor. Bunu da epey merak ediyorum. İncelemesi tabii ki çabuk, çok çabuk gelecek. Sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Ama geçen senenin Zane'in Drift yarış arabası, o da tabii onun fiyatı biraz daha yüksekti. Ama o da çok güzeldi. O da piyasadan kalkıyor arkadaşlar. Onu da unutmayın. Ve bundan 10 euro daha pahalıydı. Yani eğer diyorsanız o mu bu mu diye tavsiye bekliyorsanız arkadaşlar, Zane'inkini öncelik olarak tavsiye ederim. Bir de bu yeni setler tabii ilk aylarda çabukça indirime girmez arkadaşlar. Biraz gecikir. Almanya'da da öyle. İndirimlerde hemen bulunuyor da ama fazla indirimlerde bulunmuyor.
Biraz zaman geçtikten sonra da indirimler bulunuyor arkadaşlar. Ama şahsen benim hoşuma gitti. Bunun da resmi biraz erkenden paylaşıldı arkadaşlar. Leaklerini görmüşsünüzdür. Lloyd'un yeşil orman ejderhası. Benim şahsen çok hoşuma giden bir ejderha oldu. 20 euroluk, yani 750-800 lira civarı olacak. O bakacağım artık, incelemeye bakacağız. Bir tane eski Rayon'un şeylerinden bir tane bebek ejderha olmuş. Tabi rengini değiştirmekle ama mold olarak yine Rayon'un aynısı. Bir tek rengi değişik. Yani bebek Rayo'dan aynı gözüküyor. Fena durmuyor. Şimdi bir de yeni paketlerde arkadaşlar şu logoyu da takip edelim. Gerçekten harika duruyor. Burada bir Zane'in şeyini koymuşlar. Yarı Zane, yarı da bir tane kurt gibi şey, ejderha gibi pardon, şey yapmışlar. O da gerçekten harika. O logoda hoşuma gitti. Evet. Fikirlerinizi lütfen yazın. Burada gördüğünüz efsanevi ejderha gibi, Lloyd'un efsanevi ejderha gibi aynı renkleri kullanmışlar. Ondan da sizlere önceden bahsetmiştim. Aslında bir yan yana da koymak iyi, güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi biraz büyüdük, setlerimiz büyüdü. Bunlara biraz detaylı bakalım arkadaşlar. Onun için Kai'nin bir robot şeyi, uçağı mı diyeyim artık şey. Şöyle biraz detaylı bakalım buna. Çünkü burada şöyle ayrım yapabiliyoruz. 3 tane mini figürümüz var. Kai, Nia ve kötü savaşçımız var. Bu ejderha savaşçı ama Almancadan ejderhacı mı bilmiyorum, bakacağız onu. Dediğim gibi arkadaşlar helmetleri görüyorsunuz. Gerçekten harika. Benim çok çok hoşuma gitti. Bu yeni helmetler. Biraz detaylı bakarız. Burada Kai'nin robotu böyle şey birleşme şey oluyor gördüğünüz gibi. Burada ön tarafta Nia şey yapıyor. Böyle bağlantıyı, onu da incelemede merak ediyorum. Ama şuradan bağlantı oluyor galiba. Yok, bu eline bağlanıyor. Şu şekilde. Herhalde şurada altta gördüğünüz gibi iki tane şeyle bağlantıyı görüyoruz. Şöyle detaylı resimlere bakmak istiyorum şurada. Tutunma imkanımız.
Evet, bu da tabii şeyin dönmesi. Evet, görüyorsunuz. O yüzden biraz büyük setlere biraz daha detaylı bakmak istedim arkadaşlar. Bunun fiyatı 50 euro. Yani ne yazık ki çok yüksek, 333 parça için felaket. Zamlar yani gerçekten çok çok pahalı. Küçük setler bence uygun arkadaşlar. 10-20 euroluk setler. Lloyd'un arabasını da fena görmüyorum. Lloyd'un yeşil orman ejderhası da biraz sınırda ama fena değil yine de. Ama bu şeyler gerçekten çok çok pahalı. Yani felaket abartılmış olarak görüyorum. Ama bakacağız, inceleyeceğiz. Detaylarına bakacağız arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Stonewars'un sayfasından. Gerçekten şey olarak benim şahsen hoşuma gitti. 4 artı setimiz, bunu da Ninja Spinjitzu tapınağı arkadaşlar. Buradaki yine 4 tane ninjamız var ve bebek Ryu'muz var. 4 artı seti olduğu için 158 parçadan. Sizlere bu ejderhaları şeyi elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Ama buradakiler hepsi print arkadaşlar. Burada ya şey yok. Yapışkan yok. Fena görmüyorum ama ne yazık ki arkadaşlar bu da 40 euro. Yani 1400 bin, evet 1300-1400 Türk lirası civarında olacak. Ama 4 artı seti olduğu için bir de size bahsetmiştim, kurbağayla bir tane kuşumuz da var. Ama benim hoşuma gidiyor. İşte bir tek mini figürler için oynanırlık imkanımız da var. Ben beğendim. Ben şahsen beğendim. İndirimlerde %20, %30 indirimlerde bulduğumda almanızı tavsiye edebilirim arkadaşlar. Daha sonra çok çok merak ettiğim yine bir Ras ve Ari'nin jeti var arkadaşlar. Gerçekten çok hoşuma gitti. Resimleri görür görmez ben çok beğendim. 50 euroyu görür görmez yine öteki pahalı setlerle karşılaştırırsam yine de fena görmedim. Tabii ki çok pahalı ama şuna da bir detaylı bakmak istiyorum. Şurada görüyorsunuz Ras'ın bir tane ejderi var ve Ari'nin jeti olarak görüyor. Bağlantı şöyle ayırabiliyoruz artık, orada nasıl bir oynama, şöyle ona da bir detaylı bakalım arkadaşlar, bir saniye.
Evet. Onu hazırlamamışım. Neyse, ona da bir detaylı bakacağım arkadaşlar. Şimdi bütün hepsi geriye çekti. Hemen çabucana bir ileriye almam gerekecek. Evet arkadaşlar. Şöyle şuradan bakalım. Şahsen benim yani 50 euroya gerçekten 510 parça için iyi bulunuyor. Ninjago lisansı Lego'ya ait. Yani Ninjago lisansı için özel bir fiyat ödemiyor Lego. Ama ne yazık ki bu da Ninjago setleri de artık neredeyse 10 sente ve 10 sentten daha fazla parça başı çıkmış oluyor arkadaşlar. Bunun incelemesini belki de ilk olarak bunu incelemeyi düşünebilirim. Benim çok hoşuma gitti. Artık sıralamayı sizin isteğinize göre yapacağım arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Ve Zane'in Ultra Combo robotu. Gerçekten harika. Şurada görüyorsunuz Zane'in bir big figure var arkadaşlar. Buna bir detaylı bakalım şöyle. Şurada hazırladım. Evet. Şöyle detaylı 6 tane normal figür ve bir tane de Zane'in robot figürü. Sizlere bahsetmiştim. Gerçekten harika duruyor. Şöyle biraz daha detaylarına bakalım arkadaşlar. Öncelikle Sora'nın bir tane jeti çıkıyor. Yani 4 tane parçaya dan oluşuyor arkadaşlar. Ve o 4 parçadan bir tane büyük robot yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi Ryu'nun kafası da robotun kafasına olarak geliyor. Ve bu da kanatları da robotun kanatları olarak geliyor. Şimdi bunu bir de mini Ryu'yla da bir de karşılaştıralım ama şimdi bunun şeyleri, kanatları biraz büyümüş gibi duruyor. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle şey yapıp buraya bağlanıyor. Ben şahsen epey başarılı görüyorum. Ama en sonki Ultra Combo robotumuz 85 euroydu arkadaşlar. Şimdiki 100 euro ve geçen sene piyasada kalkan combo robotumuz daha fazla parçası vardı. Şimdi daha az parçası olmasına rağmen daha pahalıya. İki bacağı birleştirirsek böyle bir tane aracımız oluyor.
Mini figürler gerçekten harika. Herhalde burada Cole ve Pixel Exclusive gibi duruyor arkadaşlar. Bana öyle geliyor. Şu başka sette de vardı galiba. Onu da bunlar zaten var. Ama Cole ve Pixel burada exclusive gibi duruyor. Başka sette var, çıkacak mı ama şu anda bilmiyorum. Bu da robotta size bahsetmiştim. İşte buradaki print önemli olan arkadaşlar. Onu size anlatmaya çalışmıştım. Print mi? Print gibi duruyor. Çünkü böyle şeyde yapışkan olacağını zannetmiyorum. Ve bu da print olursa da o zaman da bir figür olarak geçiyor. Yani figür numarası Bricklink'te bir tane figür numarası almış olacak. Gerçekten harika duruyor arkadaşlar. Şöyle bir de bunun polybag'i çıkacak. Orada da gördüğünüz gibi 4 tane 4 in 1 şey yapabiliyoruz. Bunlar yine 4 euro, zam gelmemiş bunlara. O hoşuma gidiyor. Yani şey olarak en sağlam bunları görüyorum. Şimdiye kadar serbest olan resimleri paylaştım arkadaşlar. Bir tane siyah tapınak var biliyorum, onu gördünüz. Ama serbest olmadığı için ben gösteremiyorum. Ama siz görmüşsünüzdür resimleri. Instagram'dan %100 görmüşsünüzdür. Geriye kalanları artık bir inceleme videolarıyla önce bir toplu paket açılış videosunda göstereceğim. Daha sonra incelemelere başlayacağız arkadaşlar. Yarın da Dream setlerinin bugün yaptığım gibi Ninjago setleri yaptığım gibi yarın Dreams'leri düşünüyorum. Ondan sonra da geriye kalan 2025'lerin de videosunu hazırlayacağım. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.